Tabii ki ülkemizin kronikleşmiş sorunlarını birer birer çözdüğümüz gibi inşallah şu terör belasını da tarihe gömeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Terörsüz bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Şehitlerimizin, gazilerimizin emanetine sahip çıkacağız. Ve kardeşliğimizi güçlendireceğiz. Milli birliğimizi güçlendireceğiz. İç cephemizi güçlendireceğiz. Vatandaşlarımız arasında ırkı, rengi, dini, dili nedeniyle hiçbir ayrımcılık yok ve bugüne kadar da yapmadık. Temel hak ve özgürlükler noktasındaki kısıtlamaları ortadan kaldırdık. Dolayısıyla hiçbir ayrım yapmadan bugünlere geldik. Kardeşliğimizi daha da güçlendirerek milletimiz arasında ırkı, rengi, dili, dini, mezhebi nedeniyle fitne sokmak isteyenlere de müsaade etmeyeceğiz ve terörü de devreden çıkararak silahlarıyla beraber toprağa gömeceğiz inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu ülkenin ana muhalefetinin gösterdiği yoldan gitseydik bugün bu noktada olamazdık. Onlar Türkiye'nin Suriye'de ne işi var dediler. Kurulma çalışmalarını gördüğümüzde kurdurmayız dedik.
Meclisimize umut dolu mesajlar vermeye hazır mısın Amasya? Derindir aşkın yuvası. Nice padişahlar yetiştirdi burası.
AK Parti kurulurken ülkemizin içinde bulunduğu durumu gençlerimiz hatırlamayabilir.